Rezektif cerrahilerin yetersiz olduğu durumlar. Nöromodülasyon uygulamaları içerisinde iki bin yirmi birde yine benzer bir e, meta analiz var. Bu da doksan dokuz makale ve üç bin dört yüz yetmiş dört tane. Yılında ise Henry ve ekip tarafından ilk insan e, vagal sinir stimülasyonu implantasyonu yapılıyor.
Pediatrik Nöroşirurji Grubu e, tarafından düzenleniyor. yirmi beş yıldır düzenlenen bir toplantı. Her yıl e, başka bir e, yerde düzenleniyor. E, Dolayısıyla bu yirmi beşinci yılda Van'da buranın düzenlenmiş olması bizim için onur verici, gurur verici.
Vagusun üç santimetrelik bir bölümü. Bu alan superior inferior servikal kardiyak dalların vagustan ayrıldığı
Toplantı üç gün sürdü. Bu toplantıda sekiz, dokuz, dokuza yakın paneller yapıldı. Detaylı alanda uzman hocalarımız tarafından detaylı sunumlar yapıldı. Avrupa Beyin Cerrahisi Derneği Başkanlığı ve Dünya Beyin Cerrahisi Derneği Başkanlığı yapacak hocalarımız da aramızdaydı. Onlar tecrübelerini aktardılar. Kursiyerlerimiz o tecrübelerden yararlanarak ameliyat videolarıyla, ameliyatlarla ilgili görüş videoları izlediler. Onların önerileri oldu. Kursiyerler aktif olarak katılarak sorular sordular. Bu sorulara cevap aldılar. Dolayısıyla çok yararlı, verimli bir kurs olduğunu düşünüyoruz. Vesile olan herkese çok teşekkür ediyorum.
durumu olduğu bildiriliyor. E, farklı klinik çalışmalar da var. Yine anterior talamik D B S takiben e, başarılı.
Elbette kurs yoğun bir program çerçevesinde, eğitim programı çerçevesinde gerçekleşti. Hem teorik hem pratik anlamda. Gerek kursiyerlerin ilgisi, gerek e, hocaların enerjisi ve isteğiyle birlikte son derece başarılı bir kurs geçirdik.
E, vagal sinir stimülasyonu ve derin beyin stimülasyonu bu hastalık grubunda iki önemli seçeneğimiz.
Ee, İlk defa bu pediatri e, düzenlenen Türkiye'deki kongreye katılıyorum. Verimli bir toplantı oldu. O yüzden e, yani biz bir de epilepsi cerrahisi üzere de daha çok onunla ilgilendiğimiz için o da bizim için çok iyi oldu.